Tahsin Tam'ın istifasının ardından teknik direktörlük görevine getiren İsmail Ertekin ile ilk maçına Düzcespor karşısında çıktı Bursaspor. Maç belki sıfır sıfır bitti ancak iki takım da yakaladığı pozisyonların yarısını bile değerlendirse daha farklı bir sonuç ortaya çıkabilirdi. Bir puan mı kazandık yoksa iki puan mı kaybettik dersek cevap ikisi de olabilir. Maçın geneline bakıldığında beraberlik adil olan sonuçtu. Kendi tarafımızdan baktığımızda mutlak kazanılması gereken bir maçtı. Zira kazanamadığımız takdirde üstümüzdeki takımlarla olan puan farkı açılacaktı ki, öyle de oldu. Oyuna bakacak olursak iştahlı ve mücadeleci bir Bursaspor vardı sahada. Savunmadan paslarla çıkış yapmak isteyen Düzcespor'u ön alanda karşılayan Bursaspor, rakibin hatalarını değerlendirip skoru bulabilirdi lakin olmadı. İlk yarıda da ikinci yarıda da Enver Cenk Şahin ile mutlak pozisyonlar kaçtı. Yeniden kaleye dönen Canberk Yurdakul ise yaptığı net kurtarışlarla timsahı ipten aldı desek herhalde yanlış bir ifade kullanmış olmayız. Skoru bir kenara bırakırsak oyuncuların isteği ve azmi elbette güzeldi. doksanıncı dakikada bile yapılan baskı beni ilerisi için ümitlendirdi. Bu istek ve azmi zaman geçmeden skora da yansıtmak gerekiyor. Üst grupla puan farkının açılmaması için bu şart. Ayrıca hücumda Cenk Şahin kadar mücadele eden iki oyuncu daha olsa şu anda bu takım daha farklı bir yerde olurdu. Yaptığı deparların ardından inşallah bir sakatlık yaşamamıştır Bursaspor kaptanı. Ayrıca Kubilay Sönmez'i böyle istekli ve hırslı görmek ne kadar güzelse profesyonel kariyerinde ilk lig maçına çıkan Melih Sağlam'ın oyundan alınana kadar ki coşkusu ve kendinden emin oyunu o kadar güzeldi. Bir parantezde karşılaşmanın hakemlerini açmak gerekiyor. Özellikle dakikalar elli dördü gösterdiğinde Cenk Şahin'in ceza sahası içinde rakibin müdahalesiyle yerde kaldığı pozisyon kesinlikle penaltıydı. Burnunun ucundaki hareketi geçiştiren ve devam kararı veren Alper Orhan, skora da direkt etki etmiş oldu. Bu takım öyle veya böyle bu kadroyla ligi tamamlayacak. Sinekten yağ çıkartacağız, diyen İsmail Hoca'nın işi elbette ki zor. Elinde sihirli bir değnek de yok. Takımın aynı mücadeleyi deplasmanlarda da göstermesiyle kötü rüya görmekten kaçınmak istiyoruz. Menemen maçıyla birlikte ölü toprağını üzerimizden bir şekilde atmak ve çıkışa geçmek zorundayız. Bu noktada her zaman olduğu gibi Bursaspor taraftarının takımın yanında olup en yüksek desteği vermesi çok önemli.